Hepsiuygun takipçileri, motorumuz iki bin yirmi bir model Xmax dört yüz. Motorumuza full artı full aksesuar montajı gerçekleştirdi. Motorumuz yeni alınmış, çok az kilometresi olan bir motor ama full artı full aksesuar yaptık. üç bin sekiz yüz lümen yeni nesil sis farlarımızı ve orijinal, e, sinyalli sis farlarımızın montajını gerçekleştirdik. Bacak koruma, Nukro Tech telefon tutucu, Xmax navigasyon barı ve arka çakar F bir çakarımızın da montajını gerçekleştirdik. Sislerimizi bildiğiniz gibi dilersek beyazla, dilersek de sarıyla çalıştırabiliriz. Dilersek sarılarla selektör, dilersek beyazlarla selektör yapabiliriz. Sislerimizi şöyle yakından alırsak, dilersek sarı, dilersek sarı ve beyaz ve orijinal soketli sis farlarımızı montajını gerçekleştirdik. Gel böyle. Hem yan granaj korumalarımızı, hem Nukro Tech telefon tutucumuzu ve arka F bir çakarımızı. Arka F bir çakarımıza bakalım. Frene basmadığımızda beş saniyede bir çakıyor. Frene bastığımızda ise tepkisi bu. Bir de sis farlarımızın verdiği tepkiye bakalım karşıya. Dilersek sadece sarılarla, dilersek sarı ve beyaz. beş saniye basılı tuttuğumuzda sislerimize direkt sabitten çakara ve bunu dokuz modda da değiştirmemiz mümkündür. Verdiği tepki de budur. Bir de önden bakalım istersen. Bir daha şöyle yakından sinyallerimize bakalım. Orijinal sinyallerimiz direkt sislerin içine yapılmış. Orijinal bir şekilde. Hatta direkt şöyle yakından çekersek Direkt uygulamamız bu şekilde. Ledli elciklerimizi çekelim. Bunları da dörtlülere, sinyallere bağladık. Sinyal verdiğimizde ve sağ sinyal, hepsi bu şekilde. Hepsiuygun takipçileri, güzel bir motorun çekiminin sonuna geldik. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.